Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz parka geldik.
Parka geldik.
Neden?
Çok güzel eğleneceğiz. İlk önce ne yapacağız?
Evet. Ne? Parka.
Hayır, bilemedin.
Ne?
Kedi alanına gideceğiz.
Oley!
Kedi alanında kediler var mı diye bakacağız.
Anne çünkü bir annesi ölmüş.
Annesi ölmüş mü?
Evet.
Ama o aylar önceydi.
Evet. Çünkü eskiden daha geç.
Geçti gitti o günler değil mi kızım?
Evet. Komşu komşu. Oğlum geldi geldi geldi.
Sonra da bir şeyler yiyeceğiz.
Evet. Sonra aç.
Sonra da parka gideceğiz.
Oley! Ama bak bir şarkı söyleyeceğim. Komşu komşu.
Söyle bakalım şarkı.
Oğlum geldim geldi geldi. Ne dedi?
İkimiz söyleyelim mi onu? Hu hu.
Hayır.
Komşu komşu.
Efendim.
<laughs> Efendim değil.
Komşu komşu efendim. Komşu komşu.
Oğlun geldi mi?
Gel geldi.
Ne getirdi?
İnci boncuk.
Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Kara kedi.
Kara kedi nerede?
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
Suya düştü.
Su nerede?
İnek işte.
İnek nerede? Dağ kaçtı.
Dağa kaçtı.
Dağ nerede? Yandı, bitti, kül oldu.
Yandı bitti kil oldu.
Şimdi biz kedi alanına gidince tekrardan video açarız arkadaşlar.
Evet görüşürüz.
Öykü, kedi alanından sana bir tane kedi alalım mı?
Efendim. Evet.
Seninle yatıp uyanacak ama.
Tamam.
Tamam mı? Seninle yatacak, seninle kalkacak, seninle okula gidecek. Kabul ediyor musun? He, yalancı.
Annem arkadaşlarıma vermek istemiyor.
<laughs> Arkadaşlarına vermek istemiyor musun? Niye? Cimri. Sevsin arkadaşlarını da kediyi. Sen kimseye oyuncağını vermezsin. Kediyi de vermek istemiyorsun. Hiçbir şeyini vermiyorsun. Kedi alanına geldik. Orada değil Utku. Ay köpekler de var orada, ne güzel. Çıkarttığı sese bak ya, tipsiz. Ay ne güzel.
Anne kedi yok orada. Köpek var en sevdiğim.
Değişmiş. Öykü bakar mısın?
Anne baksana Özlem teyzemin köpeğinin aynısı.
Evet, çok tatlı. Dokunma oğlum.
Kapıyı açma açma kaçıyorlar.
Kaçıyorlarmış, açma kapıyı anneciğim. Kızım.
Öykü.
Taraftan gitsene.
Nasıl?
Girecek misiniz abla?
Yok hayır. <gasps> Nasılmış değil mi? Sev kızım bak. Ay küçük yavrular da var orada bak. Kediler büyümüş demek, artık küçük köpekler var.
Yok abla, öldüler onlar.
Küçük kediler ölmüş.
Yaktılar abla onları.
Yakmışlar kızım.
Gel.
Öykü. Küçücük.
Abi nasıl geliyor buraya?
<gasps> Ay. Utku'nun en sevdiği hayvan. Tabii ki de.
Köpek.
Tabii ki de köpek. <laughs> Anneleri buymuş mu? Evet.
Annesi yok ya.
Daha bak. Aynı ona benziyorlar baksana. Ay. Öykü bak yavruyu koyuyor. Kuyruğu yok bak kızım. Aa, sevebilirsin, sev hadi.
Kaçmasın abla.
Yok kaçmaz oğlum. <laughs>
Gel sev gel.
Gel sev kızım hadi bak abi sev diyor. Koşuyor bak. Herkes parkta oynar. Benim kızım spor aletleriyle. Sen niye spor yapıyorsun?
İşte.
Nasıl işte ya?
Anne bak bunu bir de salıncak gibi kullan.
Salıncak gibi mi kullanacaksın? <laughs> Düşecektin ama.
Anne bak.
Piyu.
Anne bak bir şey göstereceğim.
Göster kızım.
At kedi. Selamun aleyküm.
Allah'ım ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun kızım?
Anne bak bir şey göster.
Dönebilecek misin oradan?
Dönerim.
Dön bakalım.
Dönemem.
Dönemezsin tabii.
Ama ben. Ya.
Öykü buradayım.
Bak. Bak.
Aferin benim kızıma.
Çık. Baba.
Bugün bütün aletleri deneyeceğiz galiba Öykü. Ayakların kısa geliyor Öykü. <laughs> Fazla hareket ettiremiyorsun. <laughs> Minik Öykü.
Ay.
Ne yapıyorsun annem?
Bu tarafa gelmeye çalış.
Hadi ama yeter. Parkta oynayalım biraz hadi kızım.
Tamam.
Tamam hadi.
Ama gelirim.
<laughs>
Anne bir de başka bir şey.
Nasıl? Nasıl bir şey? Ay sen artık büyümüşsün ya.
Anne bir tane göster.
Neyi göstereceksin kızım?
Bir de başka.
Yine spor alanı mı ya? Neredesin? Beni peşinde bugün koşturuyorsun. Alan sana kalmış burada. Kimse kalmamış bak. Şimdi karşına kim geçecek senin?
Sen. Hadi anne.
Ben.
Hadi otur.
Nasıl oturayım kız?
Anne otur.
Oturamam.
Dur sen kal. Hadi otur.
Böyle de kaldırabiliyorum ki seni ben. O kadar zayıfsın. O kadar zayıfsın.
Gelin biraz ortaya.
Kaydıraktan kayalım hadi kızım.
Tamam. Anne bak.
<laughs> Öykü. Seni görünce Nasrettin Hoca aklıma geldi. Eşeğine tersten biniyordu ya. <laughs> Niye bakıyorsun? Niye öyle bakıyorsun?
Anne bakma.
<laughs> Hadi gel artık, kanamadın mı hadi. Hadi. Utku. Ayaz her zamanki gibi kendi halinde. Hadi evladım, hadi annem. Ne yapıyorsunuz Utku, Ayaz? <laughs> Ayaz sen kimsin de Utku'yu yeneceksin? <laughs> Ayaz ne oldu? Direğe mi çakıldın? <laughs> Yavaş.